Merabalar, Kolay ve Pratik Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fırında patlıcan kebabı yapacağız. Dilerseniz sizleri hiç bekletmeden hemen tarifime geçmek istiyorum. Gördüğünüz gibi ben elimde beş adet böyle çok fazla büyük değil patlıcanlarımın şöyle uç kısımlarını kestim, yıkadım patlıcanlarımı. Siz daha fazla patlıcan da kullanabilirsiniz veya daha büyük de kullanabilirsiniz. Ben bu boyda, elimde bu boyda vardı. Ben de bunu kullanacağım. Ve patlıcanlarımı kesmek istediğim boyda kesiyorum. Ben böyle bu boyda keseceğim. Siz daha büyük veya daha küçük de kesebilirsiniz. Şu şekilde yeterli olacaktır. Hepsini şimdi bu şekilde kesiyorum. Bütün patlıcanlarımı bu büyüklükte kestim. Böyle elimde iki yüz elli gram kadar kıymam var. Üzerine bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı toz biber, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı ise böyle karabiber ilave edip güzelce ne karıştırıyorum. Hepsini güzelce ne yoğurdum. Arkadaşlar ben soğan koymadım ama siz isteğe göre soğan da rendeleyebilirsiniz içerisine veya istediğiniz baharatları da kullanabilirsiniz. Şu olduğum kıymamı böyle ceviz büyüklüğünde köfteler haline getiriyorum. Şu şekilde kenara alıyorum. Gördüğünüz gibi köftelerimi ceviz büyüklüğünde yaptım. Ben şimdi şöyle şu çöp çubuklardan aldım bir tane elime. Şöyle hemen yapmaya başlıyorum. Şöyle bir tane patlıcanımı ortasından geçiriyorum. Şöyle köftemi de ortasından bu şekilde geçiriyorum. Daha sonrasından tekrardan bir tane patlıcanımı alıyorum. Bu şekilde gerçekten çok pratik bir tarif. Çok da lezzetli oluyor. Özellikle Ramazan ayında gerçekten sofranızın baş tacı olacak bir tarif. Şu şekilde aynı şekilde aynı işlemi devam ettiriyorum. Bir tane daha patlıcanımı alıyorum. Ortasına bir tane daha köfte. Şöyle birazcık kaydırıyorum ki dört tane sığsın istiyorum. Ben az yapacağım ama siz daha fazla yapabilirsiniz. Tarifi daha fazla çoğaltabilirsiniz. Şöyle uç kısmına da bir tane taktık mı tamamdır. Bu şekilde patlıcanımız hazır. Ben şimdi hepsini hızlıca yapacağım.
Gibi hepsini şöyle çubuklarımdan geçirdim. Gerçekten çok güzel oldular. Şimdi tepsimin içerisine alacağım. Arkadaşlar şöyle bir borcamın içerisine aldım. Şimdi ise şöyle doğramış olduğum biber ve domateslerimi de içerisine şöyle aralarına koyacağım. Arkadaşlar şöyle patlıcan kebabımız şu anda hazır. Şimdi bir kenara alıp sosunu yapmaya geçeceğim. Sosumuz için hemen şöyle kabımın içerisine bir yemek kaşığı ben biber salçası kullanacağım. Siz domates de kullanabilirsiniz. Biber salçamı alıyorum. Üzerine burada dört yemek kaşığı kadar böyle domates püresi var. Üzerine boşaltıyorum. iki yemek kaşığı kadar sıvı yağım var. Baharat olarak bir tatlı kaşığı şöyle nane, bir çay kaşığı ise tuzum var. İçerisine alıyorum ve güzelce ne karıştırıyorum. Şöyle biraz karıştırdıktan sonra içerisine bir su bardağı soğuk su ilave ediyorum. Tekrardan güzelce ne karıştırıyorum. Sosumuz da artık hazır. Şimdi sosumun hepsini yemeğimin her yerine gelecek şekilde üzerine döküyorum. Yemeğimiz artık hazır. Üzerine şöyle ıslatmış olduğum yağlı kağıtla kapatıp fırına göndereceğim. Yemeğim artık fırına gitmeye hazır. Önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırında altlı üstlü güzelce ne pişene kadar pişireceğim. Yemeğim çıktı artık fırından, ilk sıcağı da çıktı. Hemen şöyle kaldırıyorum yağlı kağıdımı. Şöyle bakar mısınız? Gerçekten çok güzel bir şekilde pişti. Ben şimdi sizler için servise hazırlayacağım. Patlıcan kebabımız artık servise hazır. Gerçekten çok güzel bir ana yemek oldu. Yanına isterseniz pilav, pilavın yanına salatanızı da yaparsınız. Bir de çorbanız. Tam iftar menüsü gerçekten çok güzel oldu. Umarım sizler de evlerinizde denersiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olup zili açıp yorum yazmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.